Herkese merhabalar. Katar'dan yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bana sormuş olduğunuz sorular doğrultusunda ben de video içeriklerimi yapmaya devam ediyorum. Bugün sizlerle neredeyiz? Bugün sizlere bir sürprizim var arkadaşlar. Bugün burada gururla bahsettiğimiz Yunus Emre Enstitüsü'ndeyiz arkadaşlar. Yunus Emre Enstitüsü ne iş yapar? Buradaki görevi nedir? Yunus Emre Enstitüsü'nün buradaki göreviyle alakalı bilgiler alacağız. Hadi hep beraber başlayalım bakalım. Kürşat hocamız bize ne tür bilgiler verecek? Herkese merhabalar. Katar'dan yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bugün konuk olarak Yunus Emre Enstitüsü'ne geldik ve bugün sevgili hocam Selçuk Kürşat Koca hocamızla beraber sağ olsun bizleri kırmadı ve bu teklifimi benim kabul etti. Gelip istedik burada sizlere hem gösterelim. Burada ne tür aktiviteler yapılıyor, Yunus Emre Enstitüsü'nün Doha'da ve Katar'da bizleri nasıl temsil ettiğini gelip bir de kendi hocamızın ağzından dinlemek istedik. Hocam öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu benim davetimi kırmayıp kabul ettiğiniz için gerçekten çok sağ olunuz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. E, tabii kıymetli TUGSAVAL, seni burada ağırlamak bizim için çok büyük bir mutluluk.
Hoş bulduk hocam.
E, seni tanımayan yok bu vesileyle biz de meşhur olacağız, öyle diyelim.
Çok naziksiniz hocam. Estağfurullah hocam. Çok teşekkürler.
Ben kısaca kendimi tanıtayım müsaade ederseniz.
Çok sevinirim.
E, ben doçent doktor Selçuk Kürşat Koca. E, Sakarya Üniversitesi öğretim üyesiyim aynı zamanda ve şu anda Doha Yunus Emre Enstitüsü Müdürü olarak görev yapmaktayım.
Hı hı.
Bu üçüncü yılım Doha'daki. Kardeş, dost bir ülkede olmak ve sizler gibi çok değerli dostlarla birlikte olmak bizi çok mutlu ediyor doğrusu. Çok çeşitli alanlarda faaliyet gösteriyor enstitümüz. Belki sizin sayenizde ilk defa enstitümüzden haberdar olacak olanlar da olabilir. Kısaca bir enstitümüzü tanıtmak isterim.
Çok sevinirim hocam.
Enstitümüz iki bin yedi yılında bir vakıf olarak kurulmuş ve iki bin on dokuzda bu vakfın yurt dışında e, Türk kültürünü, dilini, sanatını öğretecek bir e, yapı kurgulanmış ve iki bin dokuzda e, enstitü, Yunus Emre Enstitüsü kurulmuş.
Hı hı.
İlk merkezimiz iki bin on bir yılında açılıyor ve o günden bugüne şu anda geldiğimiz noktada elli beş ülkede altmış merkezle Türkiye'yi, Türk kültürünü, sanatını, dilini, bilimini tanıtmak için gayret gösteriyoruz. Kendi alanım Türk Dili ve Edebiyatı ve bir alt alanım da Türk kültürü, halk edebiyatı alanında da çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
Şu an kendi işimi yapıyor olmaktan da çok büyük bir mutluluk duyuyorum.
Kesinlikle hocam.
Hocam peki nasıl? Yani Katar'da genel olarak Türkçe'ye bakış açısı nasıl? Buradaki insanlara baktığınız zaman ilgi var mı Türkçe öğrenmek üzerine?
Türkiye'yi çok yönlü bir tanıtım yelpazesiyle biz Katar'a sunmuşuz aslında. İlk olarak buraya iş adamlarımız gelmiş.
Evet.
İş adamlarımızla beraber çok değerli burada otel müdürlerimiz, çok değerli aşçılarımız, çeşitli alanlarda hizmet veren insanlarımız burada şu anda var ve bunların her biri tanıtım için muazzam katkı sağlamış. Sonra enstitümüz yine iki bin on beş yılında enstitümüz açılmış ve enstitümüz de Türk kültürünün her alanında burada hizmet vermeye başlamış. Son süreçte de hepinizin bildiği gibi Türk dizileri var.
Evet.
Tabii inanılmaz bir rağbet var Türk dizilerine burada.
<laughs> Kesinlikle.
Hepsini bir bütün olarak düşünmek gerekiyor. Kültürel tanıtımlar öyle tek başına olmuyor ister istemez. Biz burada bulunan çok kıymetli büyükelçiliğimiz, büyükelçiliğimiz çalışanlarıyla beraber iş adamlarımızla, burada var olan çeşitli sektörlerde çalışan yetişmiş insan gücümüzle ve enstitümüzle beraber topyekün bir Türkiye tanıtım etkinliği içerisindeyiz ve çok da mutluyuz. Sorduğunuz soruya gelecek olursak tüm bunlarla beraber evet Türkiye'yi çok yakından takip ediyorlar ve Türkçeyi çok yakından takip ediyorlar.
Hı hı.
Sadece enstitümüz şu ana kadar yaklaşık iki bin kişiye Türkçe öğretmiş.
Hı hı.
Biz ne tür faaliyetler yapıyoruz Türkçe öğretim adına? Biraz ondan bahsedeyim. Hem bu arada da nasıl bir etki alanımız olduğu da bilinmiş olsun.
Hı hı.
Şu anda e, enstitü olarak enstitü merkezimizde derslerimiz var mevcut halihazırda. Katar Silahlı Kuvvetleri Lisan Enstitüsü'nde Türkçe öğretimine destek veriyoruz. Şu an orada da bir Türkçe öğretim faaliyeti yürütüyoruz. Katar Üniversitesi'ne geldiğimde başlatmış olduğumuz seçmeli dersimiz şu anda bir anabilim dalına dönüştü. Tek derste başladığımız süreç şu anda yedi derse yükseldi.
Çok güzel.
Seçmeli ders anabilim dalı. Tek hocaydık, şimdi üç hocamız var. İlk geldiğimde sadece kırk öğrenci vardı, şu anda beş yüz otuz öğrenci var.
Çok güzel.
İnanılmaz bir rağbet, inanılmaz bir talep var Türkçe'ye.
Harika.
Tabii Katar'la Türkiye'nin e, siyasi ilişkilerinin iyi olması, tarihsel köklerinin olması, Osmanlı'dan günümüze gelen iyi ilişkilerin devam etmesi, buraya gelen iş adamlarımızın, sizin gibi çok değerli buradaki yetişmiş insan gücümüzün çok iyi hizmetler sunması, hakikaten Türkiye'nin tanıtımına çok güzel katkı sunmuş.
Hı hı. Kesinlikle hocam.
Her birinin Türkiye'de yaşamak gibi bir arzusu var. Bu çok güzel bir şey gerçekten.
Evet. Hocam lafınızı kesiyorum da bunu gerçekten unutmamak için söylemek istiyorum.
Yani estağfurullah, buyurun lütfen.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz otelciyim ve otelin bir burada beş yıldızlı bir otelin satış departmanında çalışıyorum. E, görevim gereği tabii ki telefonlarım çalıyor ve otelden herhangi bir ihtiyaçları olduğu zaman insanlar beni arıyor. E, bir tane Tunuslu bir bayan aradı ve bana işte İngilizce olarak tabii ki konuşuyoruz. Ben Arapça bilmiyorum bildiğiniz üzere. E, bana isteğini belirtti ama daha öncesinde tanışmıyorduk kendisiyle. Nereli olduğumu sordu. Türk dedim.
Türkçe konuşmaya başladı. Hocam sizin öğrencinizmiş kendisi.
Oh, gerçekten.
<laughs> Gerçekten sizin öğrencinizmiş.
<laughs> Evet, evet, çok güzel.
Arkadaşlar ben şok oldum. Gerçekten hani devamlı Kürşat hocamızdan zaten buradaki etkinlikleri, bu arada e, buranın Instagram sayfasını da alt tarafta paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Orayı da lütfen takip edin. Ben çünkü takip ediyorum. Orada ne kadar aktif rol işi yaptıklarını biliyorum. Oradan takip ediyorum ama birebir ilk defa böyle sıcak örnekle karşılaşmak gerçekten beni çok mutlu etti.
Çok teşekkür ederim.
O kadar güzel Türkçe konuştu ki hocam, gerçekten dedim ki gerçekten bravo hocam, çok güzel işler yapıyorsunuz.
Ne güzel. Ben çok sevindim. Yani gel, bizim tabii yaptığımız işin sahada görülmesi daha kıymetli. Evet, biz burada bir iş yapıyoruz.
Kesinlikle.
Hepinizin bildiği gibi dil öğretimi, kültür aktarımı uzun soluklu bir iştir. Öyle hemen bugünden yarına görülmesi zordur. Ee, uzun yılları alacaktır.
Evet.
Ama bu kadar çabuk görülüyor olması da bizi ayrıca mutlu ediyor.
Hı hı.
Yani onu da söylemiş olayım.
Kesinlikle.
Şu an e, bizde Türkçe öğrenip çok çeşitli kurumlarda görev yapan insanlar var ve e, Türk vatandaşları veya Türkçe bilen birileri e, oraya gittiğinde ya ben Türkiye'den geliyorum, Türk vatandaşıyım dediklerinde inanılmaz bir ayrıcalığa sahipler.
Evet.
Gerçekten hani Katar'da e, Türkler ayrıcalıklı insanlardır. Bu da çok güzel bir şey. E, sizin kimliğinizin bir karşılığı var bu coğrafyada. Bu bizi de çok e, mutlu ediyor, ifade etmek isterim. Türkçe öğretim faaliyetini biraz yaygınlaştırdık biz geldiğimizden bu yana.
Hı hı.
E, tabii iki bin on beşte kurulmuş bir merkez. Sağ olsun bizden önceki arkadaşlarımız canla başla çalışmışlar. Çok güzel bir e, algı oluşturmuşlar. Ben ikinci e, görevli müdür olarak buraya atanmış oldum ve e, benden öncekilerin yaptığının üzerine bir şeyler koymaya çalışıyorum.
Evet.
Hakikaten de çok güzel işler olmuş ve biz bunu devam ettirmek için çok teşekkür ederim.
Ben koyduğunuza şahidim hocam. Birçok arkadaşım da şahit bu anlamda.
Eksik olmayın. Geldikten sonra biraz yaygın etki alanımızı genişlettik. Silahlı kuvvetlerle görüştük. Orada başlattık sürecimizi. Şimdi İçişleri Bakanlığı ile bir görüşmemiz var. Orada da inşallah süreci başlatacağız.
İnşallah.
Katar Milli Kütüphanesi ile ortaklaşa bir e, Türkçe sınıfı açtık. Çok güzel bir e, oluşum oldu. E, onlar bizim adımıza reklama çıkıyorlar ve öğrencileri onlar toplayıp e, biz derslerini veriyoruz. Yani bizim logomuzda beraber yayına çıkıyorlar. Çok güzel bir şey bu. Katar'a az bir şey duyanlar, böyle Katar'ın burada kültürel etkinliklerini yaptığı Katara diye bir yer var.
Hı hı.
Onu duymuşlardır.
Evet.
E, Katara hakikaten Yunus Emre Enstitüsü gibi bir e, birim ama ülke içinde hizmet veriyor ve bütün dünyadan e, kültür ve sanat adına ne varsa kendi bünyesinde gösterim yapıyor. Bizim partner kuruluşumuz Katara. Katara'da bütün sanatsal etkinliklerimizi ücretsiz gerçekleştirebiliyoruz. Sergi salonlarını kullanabiliyoruz, konser salonlarını kullanabiliyoruz. Her türlü festivalde yerimiz var. Türkiye'nin tanıtımı adına her türlü festivalde de yer alıyoruz. Kültür çok geniş bir alan tabii. Yani biz kültürel tanıtım yapıyoruz.
Kesinlikle.
Mesela bir örnek vereyim. Hani bir denizcilik festivali vardı burada ve o denizcilik festivaline ben başvurduğumda etrafımdakiler dediler ki ya hocam denizcilik festivali Yunus Emre ne alakası var?
Lütfen. Hatırlıyorum.
Oysa ki bizim çok Eski bir denizcilik kültürümüz de var.
Kesinlikle.
Karadeniz diye bir realite var yani baktığınızda.
Kesinlikle.
Hemen görüşmeleri yaptık. Karadeniz'den bir ekip geldi buraya.
Evet.
Gerçekten bir hafta boyunca Karadeniz halk oyunları gösterimi gerçekleşti. Deniz kültürümüzü tanıttık. Bir taka ustamız geldi, orada takayı orada imal etti, orada inşa etti. İnanılmaz bir rağbetti gerçekten. Bizim de çok mutlu olduğumuz bir alan. Kültür dediğim gibi çok çeşitli, çok geniş sahaya yayılıyor. Çeşitli konserlerimiz oluyor burada. Türk kültürünü tanıtabilme adına konserlerimiz, sergilerimiz, bilimsel etkinlikler adına sempozyumlarımız burada halihazırda yürüyor. Gerçekten alanın her aşamasında faaliyet yürütmeye çalışıyoruz. Hepsinin temelinde de dil var.
Tabii ki.
Dil bir kültürün aktarımı için olmazsa olmaz bir faaliyet. Enstitümüz bünyesinde arkadaşlar görselde de muhakkak takip edeceklerdir.
Hı hı.
İzleyicilerimiz de buna şahit olacaktır. Enstitümüz bünyesinde Türkçe okumak isteyen biri olursa onlara kitap hizmetimiz var. Katar'ın en büyük Türkçe kütüphanesi bizdedir.
Çok güzel.
Gönül rahatlığıyla gelip buradan kitap alıp okuyup tekrar verebilirler.
Hı hı.
Kendilerine ulaşmak istediği bir kitap vardır ama Türkiye'den getirmek zordur. Bizim haberimiz olsun, biz kendilerine yardımcı oluruz. Bu noktada da desteğimiz var.
Çok güzel.
Etraflarında Türkçe öğrenmek isteyen birileri varsa muhakkak arkadaşları, dostları, çevreleri muhakkak oluyor.
Evet. Evet.
Sizlerin de tabii çok sağ olun.
Evet.
Yani çok ciddi anlamda katkı da sunuyorsunuz.
Her zaman hocam.
Dediğim gibi biz tek başımıza bir iş yürütmemiz zor yani. Birlikteysek güçlüyüz aslında. E, o yüzden arkadaşlarımızın da böyle bir yan, yakınlarında birileri varsa Türkçe öğrenmek isteyen, onlara da biz katkı sunarız, yardımcı oluruz ve Türkçe öğretim, öğrenmelerine biz de bu anlamda katkı sunabiliriz. Biz e, burada Türk kültürünü çeşitli alanlarda tanıtmak için çaba gösterirken e, bugün popüler bir alan daha var. O da geleneksel Türk okçuluğu.
Evet.
E, sen de biliyorsun ben geleneksel Türk okçusuyum aynı zamanda ve enstitümüz bünyesinde de geleneksel Türk okçuluğu eğitimleri veriyoruz.
Evet hocam.
Şu ana kadar iki yüze yakın kişi geleneksel Türk okçuluğunda enstitümüzle temasa geçti ve buradan eğitim aldılar.
Çok güzel.
Bu çok güzel bir şey. Elleri yay tutuyor, ok atıyor ve e, çekerken e, Türkçe bütün o yayın bütün terimlerini e, zihgirden e, okun gezine varıncaya kadar, yeleğine varıncaya kadar, kabzasına varıncaya kadar bir de literatür öğreniyorlar.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey. E, bu arada Türkçeyi başka bir alanda da yaşatmış oluyoruz.
Evet.
E, tüm bunları yaparken aslında biz Katar'da çok çeşitli birimlerle irtibatlı bir şekilde yapıyoruz. Yani tek başımıza kendimiz çalıp kendimiz oynamıyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi Koordineli çalıştığımız Katar'a, koordineli çalıştığımız Katar Silahlı Kuvvetleri, Katar Milli Kütüphanesi, Katar Üniversitesi veya Katar Gençlik Kulübü, Katar Engelliler Grubu veya Katar Kadınlar Grubu. Bunların her biri bizim aslında sahada partner kuruluşlarımız.
Evet.
E, birlikte çalışmayı da önemsiyoruz. Bu okçuluğu da Katar İzcilik Kulübü ile birlikte de etkinliklerimiz oldu. Bu bizi çok mutlu etti doğrusu. Yani okçuluğu da farklı alanlarda da sadece enstitümüzde değil farklı alanlarda da yaşatmaya çalışıyoruz. Tabii ileriye dönük en büyük isteklerimizden bir tanesi Katar'da e, Türk dilinin yaygın eğitimde, yani okullarda seçmeli ders olması.
Çok güzel hocam, inşallah.
E, bunun için de bir çabamız var. İnşallah böyle bir şey olursa Katar'da e, bütün okullarda Türkçeyi seçmeli ders yaptığımızda talep olacaktır.
Mutlaka olacaktır.
İnanılmaz bir talep var sahada Türkçe'ye karşı.
Kesinlikle.
Biz şu an e, gerçekten de e, diyebilirim ki hani her ilana çıktığımızda en az üç yüz kişi bekliyor sırada ki yani bir sonraki kura yetişeyim diye, kura ben de yazılayım diye.
Hı hı.
Çok ciddi bir talebimiz var, Türkçe talebimiz. Bundan da çok mutluyuz.
Çok güzel hocam.
Gerçekten işimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bu teveccühe de layık olmak lazım. Her alanda. Türkiye büyük bir devlet.
Kesinlikle.
Gerçekten Türkiye'nin zengin bir kültürel geçmişi var. Başlatmış olduğumuz yemek kurslarımız oldu. Yemek tanıtım etkinliklerimiz oldu. Her bir basamakta, yani kültürün her alanında Türkiye çok zengin.
Hocam şimdi e, burada yaşayan Türk arkadaşlarımızın haricinde bir de Türkiye'de olup buraya gelip yaşamak isteyen Türk arkadaşlarımız var.
Buyurun.
Siz e, akademik geçmişinizden dolayı bu soruyu sorabileceğim en uygun kişinin siz olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Birçok arkadaşım bana, yani bu kanalı takip eden arkadaşlarım buraya gelip üniversite okumanın mümkün olup olmayacağını soruyorlar.
Hmm, evet.
Yani Türkiye'den buraya gelip üniversite okuyabilir mi arkadaşlarımız?
Evet.
Böyle bir e, ayrıcalık mı diyeyim artık? Böyle bir e, ihtimal söz konusu mu?
Şöyle, e, enstitü olarak biz e, özellikle bulunduğumuz ülkelerle e, Türkiye'de, Türkiye'dekileri, Türkiye'dekileri de bulunduğumuz ülkeler, ülkelerle de ilişkilendirmek için çaba gösteriyoruz.
Hı hı.
Bu da işlerin bir tanesi de bu aslında.
Hı hı.
Bu anlamda Türkiye'den buraya gelip okumak isteyenler olursa öncelikle şunu söylemek lazım. Ben e, gelip ücretli bir şekilde okuyayım derlerse ücret olarak Katar pahalı bir ülke.
Hı hı. Evet.
Eğitimi de pahalıdır bu arada, onu da söylemek lazım.
Evet.
Ama bunun yanında bursluluk hizmetleri var. Katar Üniversitesi'nin e, lisans düzeyinde e, bir yıl Arapça hazırlık eğitimi ücretsiz, bütün masraflarını Katar Üniversitesi'nin karşıladığı böyle bir hizmeti var. Yılda bir kez zannedersem Kasım ayında ilana çıkıyorlar. E, Katar Üniversitesi'nin sayfasından takip edilebilir bu çok rahat bir şekilde. Yılda bir kez ilana çıkıyorlar ve eğitim öğretim döneminde öğrenciyi alıp on ay boyunca burada Arapça eğitim veriyorlar.
Hı hı.
Bu Arapça eğitiminde başarılı olanlar Katar Üniversitesi'nde burslu bir şekilde okumaya devam ediyor. Çok güzel ve istedikleri bölümde okuyorlar.
Aa, çok evet.
Yani bu, bu çok iyi bir imkan.
Çok güzel.
Bu not bu değerlendirilebilir. Bu lisans düzeyi için söylüyorum.
Bunun dışında lisans için e, diğerlerini de eklemiş olalım. Burada e, dünyanın çeşitli üniversitelerinin e, branch dediğimiz şubeleri var.
Evet. Evet.
Özellikle sizin de bildiğiniz gibi Education City dedikleri eğitim şehri içerisinde, Katar Education City içerisinde on yediye yakın üniversite şu anda hizmet veriyor.
Evet.
Üniversitenin önemli bölümleri hizmet veriyor. Dolayısıyla onlar da talep et, görebiliyor. Onlarla da irtibata geçilebilir. Her bir üniversiteyle bireysel anlamda bir irtibata geçilirse onların da çeşitli bursluluk imkanları var. Bunlardan da faydalanabilirler. Bir de yüksek lisans doktora düzeyi var. Yani ben burada yüksek lisans doktora yapabilir miyim diyen varsa bu noktada da katkı sunmuş olalım. Ee, Katar'da bir Doha Eğitim Enstitüsü var.
Hı hı.
Doha Enstitüsü doğrudan e, yüksek lisans ve doktora hizmeti sunuyor. Sadece o, o grup öğrencileri alıyor içerisine. E, sosyal bilimlerin çeşitli dallarında, mühendislik, yani sayısal bilimlerin çeşitli dallarında hizmet sunuyorlar. Yüksek lisans ve doktora veriyorlar ve sadece burslu hizmetleri var. Bu arada bu önemli bir unsur. Şu anda Türkiye'den burada yaklaşık dört öğrenci, Azerbaycan'dan da altı öğrenci burslu bir şekilde okuyor. Şu an yani çok çok şükür hani bizim de çok mutlu olduğumuz arkadaşlarla da irtibattayız.
Çok güzel.
E, bu noktada eğer talebi olanlar varsa, e, Katar'da okumak isteyen, e, biz de kendilerine katkı sunmak isteriz.
Hı hı.
Zaman zaman bizim de e-postalarımıza böyle talepler geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendilerine doğrudan irtibat bilgilerini ulaştırıyoruz.
Hı hı.
Katkı sunabileceğimiz bir şey varsa, burada ne kadar arkadaşımız olursa, ne kadar vatandaşımız olursa biz o kadar mutlu oluruz.
Süper.
Bu anlamda da kendilerine katkı sunmak isteriz.
Süper hocam. Sizin Doha ofisinizin mail adresini o zaman videonun altında paylaşabilirim.
Çok memnun oluruz.
Tabii ki.
Hem sosyal medya adreslerimizi hem de e-posta adreslerimizi rahatlıkla paylaşabilirsiniz.
Instagram'ı da paylaşacağım. Hı hı. Tamam. Çok teşekkürler hocam.
Burada olmamız bu anlamda birilerine katkı sunmak içindir.
Aynen öyle.
Yani devletimizin hem tanıtımı anlamında hem ikili ilişkilerin geliştirilmesi anlamında hem de Türkiye'ye samimi dost yüzler oluşturma adına enstitümüz çalışmaya devam ediyor.
Kesinlikle. Hocam kesinlikle size katılıyorum. Ee, ben de kendimle alakalı bir şey eklemek istiyorum buna. Ben ilk bu kanalı açtığım zaman buradaki hayatı insanlara gösteriyordum.
Buyurun lütfen.
Arkadaşlarım bana diyor ki ya ne yapıyorsun ya? Hani başka yapacak işim yok filan. Yani ben aslına bakarsanız buraya gelirken bir bilgi görememiştim.
Evet.
Bir bilgi bulamamıştım buranın nasıl olduğuyla. Benden sonra gelecek arkadaşlara yol göstermek üzerine.
Çok güzel, çok.
Aslına bakarsanız ben bu kanalı kurdum ve sizlerin de böyle destekleriyle çok güzel, çok güzel bilgileri bugün hocamızdan ben açıkçası aldığımızı düşünüyorum. Çünkü özellikle bana üniversiteye gelmekle alakalı sorular soruyordunuz. Hocam gayet güzel açıkladı bunları. Alt tarafta kendisinin de Doha ofisinin de vereceğim e-mail adresinden ve Instagram hesabından kendisine ulaşabilirsiniz. Hocam var mı eklemek istediğiniz bir şey sizin?
Evet. Yani e, şunu söyleyebilirim. E, Her bir arkadaşımız bulundukları yerde Türkiye'nin temsilcisi.
Kesinlikle.
Sadece büyükelçiliğimiz, sadece resmi kurumlarımız değil. Her bir arkadaşımız bu anlamda Türkiye'nin temsil noktasında çaba gösteriyor. Bu bilinçle, bu şuurla hareket etmek çok önemli. Ve bu noktada çabalarınız hakikaten bizim için çok kıymetli. İyi ki varsınız. Özellikle bu kanalı açmanız da çok fayda sağladı.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten benim de birçok arkadaşım takip ediyor ve çok memnunlar.
Çok teşekkürler hocam.
Birçok kişiye bu arada bilgi sunmuş oluyorsunuz. Birçok kişi aydınlanmış oluyor.
Evet. Evet.
Katar'la ilgili, burada buradaki süreçlerle ilgili, yaşam tarzıyla ilgili. O yüzden biz de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Yunus Emre Enstitüsü dünyanın dört bir tarafında hizmet sunmaya devam ediyor. Nerede olurlarsa olsunlar, sizin izleyicileriniz için ve bütün Türk vatandaşları için söyleyeyim. Yunus Emre Enstitülerinin olduğu yerde Yunus Emre Enstitüleri kendi evleri. Lütfen bunu unutmasınlar. Orada bir Türk bayrağı dalgalanıyor.
Kesinlikle.
Gönül rahatlığıyla enstitümüze gelip geçip bir kenara oturup ben bir çay istiyorum, ben bir kahve istiyorum diyebilirler. Kimse onlara ya niye geldin hayrola falan demez. Burası çünkü bir kültür merkezi.
Evet.
Çok rahatlıkla bir kütüphanemizden kitap alıp orada da okuyabilir. Çayını kahvesini yudumlarken ya da alıp okuyup tekrar geri de getirebilir. Bu anlamda enstitümüzü bu şekilde görmelerini çok isterim. Ve bulunduğumuz ülkelerde biz e, birlikte çalışma kültürüne sahip bir e, kurumuz. Birlikte çalışmak istiyoruz.
Hı hı.
Eğer bizi izleyenlerin birlikte yapabileceğimizi düşündüğü bir şeyler varsa enstitümüze bekliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim ben.
Gerçekten e, bu konuyla alakalı daha sorular gelirse sizinle daha video çekebilir miyiz? Böyle bir şansımız olur mu?
Tabii ki her zaman, her zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir günde birlikte ok atalım ve o görüntüleri de paylaşalım arzu ederseniz.
Oh, çok güzel olur valla.
Yani okçuluk kursumuz başladığında onun da bir videolarını sizinle birlikte paylaşmış olalım.
Çok güzel. Hatta inşallah şu olaylar biter ve öğrencilerinizle beraber atarken ben de bir gün konuk olurum.
İnşallah. Çok memnun oluruz.
Orada hem ben de e, okçuluğu öğrenmiş olurum. Açıkçası çok istediğim bir şey bu da benim.
Çok çok memnun oluruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Eksik olmayınız.
Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomu aslına bakarsanız burada yine bulunan ve gururla bahsettiğimiz Türk okulumuzdan yapmak istiyoruz. Onların da müsaitliği doğrultusunda en kısa sürede o videoyu da çekip sizlerle paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakınız. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.